Değerli konuklar konuşmalarını yapmak üzere Bornova
Katılımcılarımıza
Sayın Sevim Korkmaz.
Çok sağ olun.
Sayın
Başka projelerde buluşuruz. Buradayız.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün buradaysak bunu gerçekten de e, Bornova Belediyesi Kültür İşlerinde çalışan tüm emektar arkadaşlarımız ve Müdür Bey'e borçluyuz. E, aslında söyle rağmen devam ediyor ve devam edecek. Yalnız şunu e, etkinliğe başlamadan söylemem gerekir ki gerçekten İzmir e, ve halkımız e, böyle büyük bir afette üzerlerine düşeni en güzel şekilde yaptılar ama sınıfta kalan hükümet oldu. Böyle bir projeyi hazırladık. En çok sorulan sorulardan biri olarak üç ayrı belediye ile işbirliği içindeydik. Bornova Belediyesi'nde etkili okuma, almamış kadınlarla bir araya geldiğimiz bir proje. Çok orada keyifli zamanlar geçirdik. Tıpkı Bornova'daki okuma etkinliğinde
Gördüm. Öyle keyifliydi ki o sessiz takipçilik e, ve bu süreç nasıl ilerledi, nasıl sadece bu. Çünkü bizim e, kültürümüzde e, öğrenilmiş toplumsal cinsiyet rollerimiz bizi neye hapseder? Kadını
Fark ettim. Beni beni irkilten oydu. Ben bir şey yapıyorum. Zamanla kendi yazdıklarıma bakıp kendimi öğrendiğimi bile söylüyorum.
Şöyle birbirimizi biraz kapattık gibi. Evet. Evet.